Dünyamızın en zengin ailesi olan Suudi Kraliyet ailesini tanımıyorsanız modern tarihin en etkileyici hikayelerinden birini kaçırmışsınız demektir. 1,4 trilyon dolarlık devasa servetiyle petrol, güç ve görülmemiş bir zenginlik imparatorluğu kurmuş olan bu aileyi yakından tanıyalım. Suudi Hanedanlığının Yükselişi, Petrol ve Güç Destanı. Suud Hanedanı, krallığın en büyük ve en etkili ailesi olarak 200'den fazla prense ve 25.000 üyeye sahip. Katar Kraliyet ailesinden 4 kat daha varlıklı olan ailenin zenginliği Elon Musk ve Jeff Bezos'un servetini bile aşıyor. 18. yüzyılda Arap Yarımadası birbirleriyle çatışan kabilelerin hüküm sürdüğü bir bölgeydi. Muhammed bin Suud adında genç bir lider, din bilgini Muhammed bin Abdülvahhab'la işbirliği yaparak çeşitli kabileleri bir araya getirdi ve böylece ilk Suudi devletinin temellerini attı. 20. yüzyıla gelindiğinde Suudi kraliyet ailesinin kaderi çarpıcı bir şekilde değişti. Çöl kumlarının altında keşfedilen muazzam petrol yatakları, krallığı küresel çapta bir ekonomik güç merkezine dönüştürdü. Son birkaç on yılda petrol, fiyatlarının yükselmesiyle dünya çapında yoğun şekilde ticareti yapılan bir kaynak haline geldi. El Suud ailesi, Kral İbn Suud döneminde büyük petrol sahalarının işletilmesinde aktif rol oynadı. Bu sayede milyarlarca dolar kazanç elde ettiler ve ailenin önde gelen üyelerinin lüks bir yaşam sürmesini sağladılar. 2015'te tahta çıkan Kral Selman sadece 2 yıl sonra cesur bir adım daha attı. Yurt dışına yatırım yapmak ve milyarlarca dolarlık satın almalar gerçekleştirmek amacıyla El Saud Company adlı bir şirket kurdu. Bu şirket aynı zamanda devlete ait petrol devi Saudi Aramco'nun da sahibi. Şirket 2019 yılında 1 trilyon dolarlık gökler kadar yüksek sermayesiyle dünyayı hayrete düşürdü ve dünyanın en karlı Amerikan şirketlerini bile geride bıraktı. Günümüzde ise El Suud ailesinin hikayesi Muhammed bin Selman'ın yükselişiyle daha da ilgi çekici bir hal alıyor. Henüz 39 yaşında olmasına rağmen sadece bir prens olmakla yetinmeyen Selman, yalnızca Suudi Arabistan'ı değil, tüm bölgeyi yeniden şekillendirecek bir vizyona sahip. Peki bunu nasıl başardı? Prens Selman'ın devrim niteliğindeki liderliğini ve dünyayı şaşırtan reformlarını gelin birlikte inceleyelim. Muhammed bin Selman, Suudi Arabistan'ı dönüştüren prens. Haziran 2017'de Kral Selman, 39 yaşındaki oğlu Muhammed bin Selman'ı veliaht prens tayin etti. Bu atama kökleri derinlere uzanan bir hanedanlık geleneğinin modern bir yansımasıydı. Hatırlayacak olursak Suud ailesinin kurucusu Muhammed bin Suud, Muhammed bin Abdülvahhab önderliğindeki Vahabi hareketiyle güçlü bir ittifak kurmuş ve bu ittifak sayesinde Suud ailesi bölgedeki nüfuzunu genişletmişti. Prens Selman sıradan bir prens olmaktan çok uzaktı. Tahta varis olarak atanır atanmaz Suudi Arabistan'ı hem reformlar hem de sıkı kontroller mekanizmasıyla dönüştürmek için hızlı harekete geçti. İlk olarak son derece muhafazakar bir toplumda çığır açan bir adım atarak kadınların araba Almasına izin verdi ve bu kararıyla dünya çapında manşetlere taşındı. Bunun yanı sıra onlarca yıldır yasaklanmış olan konserler, sinemalar ve kültürel etkinliklere ülkenin kapılarını açtı. Bu reformlar özellikle değişim özlemi çeken genç Suudiler arasında büyük heyecan yarattı. Prens'in kişisel serveti ve etkisi sıradan bir kraliyet üyesinin çok ötesinde. Ailenin 1,4 trilyon dolarlık serveti İngiliz kraliyet ailesininkinin tam 16 katına denk geliyor. Tabii mesele sadece para değil. Prens Selman'ın bırakmak istediği bir miras var. Bu miras, Vizyon 2030 planında göz kamaştırıcı yaşam tarzına kadar uzanan geniş bir etki alanına sahip. Prens 2017'den bu yana Veliaht Prens olarak Suudi Arabistan'ın ekonomisini ve toplumsal yapısını yeniden şekillendiriyor. Vizyon 2030 projesiyle krallığı petrol bağımlılığından kurtararak teknoloji, turizm ve eğlence sektöründe öncü bir konuma taşımayı hedefliyor. Prens'in devlete 100 milyar doların üzerinde gelir sağlayan tartışmalı yolsuzlukla mücadele kampanyası da unutulmamalı. Şimdi gücün beraberinde getirdiği hangi lükslerden keyif aldığına bir bakalım. İlk olarak otomobillerden başlayalım. Prens'in otomobil tutkusu sıradan koleksiyonerliğin çok ötesinde. Süper araba koleksiyonu 5,5 milyon dolara mal olan ve dünyada eşi benzeri bulunmayan Pagani Zonda Riviera gibi nadir parçalardan oluşuyor. Ayrıca üretim bandından çıkan ilk Bugatti Chiron'un ve 1,9 milyon dolar değerindeki son derece nadir Koenigsegg Regera'nın da sahibi. Bu lüks yaşam etkileyici görünse de Prens'in gücünün arkasındaki asıl kaynak 500 milyar dolarlık kamu yatırım fonu. Bu fon sayesinde 415 milyon dolara Newcastle United'ı satın alma ve Suudi milli futbol takımına Rolls-Royce Phantom'lar hediye etme gibi dikkat çekici hamleler yapabiliyor. Prens'in liderliğindeki Suudi Arabistan, spordan yapay zekaya kadar çeşitli alanlarda yaptığı stratejik yatırımlarla küresel bir finans devine dönüşüyor. Neom, 500 milyar dolar değerinde mega şehir. Düşünün, çöl boyunca 170 kilometre uzanan modern gökdelenlerin çoğundan daha yüksek, içinde tek bir araba bulunmayan sadece yüksek hızlı trenler ve uçan taksilerle ulaşımın sağlandığı bir şehir. İşte bu şehir The Line. Neom Mega projesinin en iddialı parçası. Tamamen arabaların olmadığı bir ortamda 9 milyon insanı barındırmayı hedefleyen bu devrim niteliğindeki şehir, geleneksel kentleşme anlayışını kökten değiştiriyor. Bu sadece başlangıç. Neom projesi dünyanın en büyük yüzer sanayi kompleksini, yıl boyunca hizmet verecek kayak tesislerini ve sağlık odaklı dağ tesislerini de kapsıyor. Bu muazzam proje en ileri teknolojiyle sürdürülebilirliği harmanlayarak kentsel gelişimin sınırlarını yeniden tanımlıyor. Bu olağanüstü güç ve vizyonun arkasında El Suud ailesinin eşsiz lüks içindeki yaşamı yatıyor. Onların sarayları sadece birer konut değil, zenginliği bir sanat formuna dönüştüren köklü bir hanedanlığın simgeleri. Bu altın kapıların ardında ailenin mirasını şekillendiren göz kamaştırıcı bir yaşam tarzı gizli.
El Suud ailesinin sarayları ve yaşam tarzı. El Suud ailesinin hikayesi ikonik Murabba Sarayı ile başlayan eşsiz bir lüks ve tarihi önem taşır. Suudi Arabistan'ın kurucusu Kral Abdülaziz için 1930'larda inşa edilen bu 32 odalı saray, mütevazı başlangıçlardan dünyanın en zengin ailelerinden birine dönüşen bir hanedanın köklerini yansıtır. Bugün halka açık bir müze olan sarayda kraliyet eserleri, tarihi fotoğraflar ve yaldızlı kapılar sergileniyor. Böylece ailenin mirası korunurken zenginliğe giden yolculukları vurgulanıyor. Günümüze geldiğimizde El Suud ailesinin konutları ihtişamın simgesi haline geldi. Riyad'daki El Yamamah Sarayı güç ve lüksün merkezi olarak yükseliyor. Bu devasa arazide 400 oda, gösterişli resepsiyon salonları ve altın kaplamalı kapılar, İtalyan mermer zeminleri ve karmaşık tasarımlı avizeleriyle bezeli toplantı alanları bulunuyor. Yüksek düzeyli görüşmeler için kullanılan El Auja Sarayı ise geleneksel Arap işçiliğiyle modern lüksü harmanlayarak diplomatik işlevler için görkemli bir ortam sunuyor. Gayrimenkul imparatorlukları Suudi Arabistan'la sınırlı değil. Veliaht Prens Muhammed Bin Selman'ın 2015 yılında 300 milyon dolar gibi çarpıcı bir bedelle satın aldığı Paris yakınlarındaki Château de Louis o dönemde dünyanın en pahalı eviydi. Versailles Sarayı'ndan esinlenilerek tasarlanan bu malikanede altın varaklı çeşmeler, mermer iç mekanlar, 12 lüks yatak odası, kapalı yüzme havuzu, balo salonu ve 3000 şişe kapasiteli bir şarap mahzeni bulunuyor. Uluslararası koleksiyonlarındaki bir diğer mücevher ise 12 milyon dolara satın aldıkları ABD'nin Virginia eyaletindeki Chateau de Lumiere. Yemyeşil bahçelerle çevrili bu malikanede antika mobilyalar, kristal avizeler ve altın kaplama heykeller yer alıyor. 8 ana suite, 13 banyo, bir spa, spor salonu ve bir basketbol sahası bulunan bu malikane, ailenin lüks yaşam anlayışını ortaya koyuyor. Kral Selman'ın göz kamaştırıcı yaşamı. 2015 yılında tahta çıkan Kral Selman bin Abdülaziz El Suud, 18 milyar dolarlık etkileyici servetiyle bir anda Suudi kraliyet ailesinin en zengin üyesi haline geldi. 18. yüzyıldan bu yana Suudi Arabistan'ı yöneten Suud Hanedanı, büyük bölümü ülkenin zengin petrol rezervlerinden gelen muazzam bir serveti kontrol ediyor. Kral Selman'ın Riyad'daki Erga Sarayı'nın mendil kutularından sandalyelere ve hatta yüzme havuzuna kadar her şeyin altın kaplama olduğu söyleniyor. Kral, 3 haftalık bir tatil için 1000 davetliyi ağırlamış ve mahiyetini taşımak için 400'den fazla lüks araç seferber etti. Kraliyet ailesi deniz kenarındaki bir şatoda dinlenirken 700 konuk Cannes'ın en seçkin otellerinde misafir edildi. Bu gösterişli gezide 84 yaşındaki hükümdara ve konuklarına Saint-Tropez ve Monaco gibi ünlü yerlere kadar eşlik etmek üzere 10 araçlık bir konvoyda yer aldı. Yerel bir şoföre göre grup bölgede satın alınabilecek villaları bile inceledi. Kralın değerli varlıkları arasında 300 milyon dolarlık bir Fransız şatosu, 450 milyon dolarlık bir Leonardo da Vinci tablosu ve 500 milyon dolarlık bir süper yat bulunuyor.
Lüks alımların ötesinde ailenin cömertliği uluslararası alanda da dikkat çekiyor. Başkan Obama'nın görev süresi boyunca ona ve ailesine 1,3 milyon dolar değerinde elmas ve değerli taş takılar hediye ettiler. Obama'nın kızları bile yakut kolyeler ve elmas işlemeli saatler dahil olmak üzere 80 bin dolar değerinde hediyeler aldı. Kraliyet filosu, eşsiz değerdeki yatlar ve jetler. El Suud ailesinin saraylarının lüksün zirvesi olduğunu düşünüyorsanız sizi savurganlığı baştan tanımlayan yüzen cennetle tanıştırayım. El Suud ailesi için bu bir hayal değil. Onların gündelik gerçeği. Veliaht Prens Muhammed Bin Selman, 500 milyon doların üzerinde bir bedelle satın aldığı 439 metrelik süper yat Serene'in gururlu sahibi. Dünyanın en büyük ve en lüks yatlarından biri olan Serene'de iki helikopter pisti, deniz suyu yüzme havuzu, açık hava sineması ve hatta özel bir plaj kulübü bulunuyor. Serene'deki asıl şaheserse Prens tarafından 450 milyon dolara satın alınan ve Leonardo da Vinci'ye atfedilen Salvador Mundi tablosunun sergilendiği Yüzen Sanat Galerisi. Bu nefes kesici sanat eseri Serene'i sadece bir yat değil, aynı zamanda denizlerde süzülen bir müze haline getiriyor. Kraliyet filosunun bir diğer mücevheri de Kral Selman'ın 2006 yılında tamamen yenilenen 60 metre uzunluğundaki El Salamah'ı. Görkemli iç mekanları 30 konuk ve 21 mürettebatı ağırlayabiliyor ve kral ister iş için seyahat ediyor, isterse keyifli bir gezintiye çıkıyor olsun, ona kraliyet zarafetini sunuyor. Bir zamanlar dünyanın en büyük yatı unvanını taşıyan Prens Abdülaziz ise 146 metre uzunluğunda ve bakımı yılda 10 milyon dolara mal oluyor. El Suud ailesi için bu yatlar sadece birer ulaşım aracı değil, güç, sanat ve ihtişamın buluştuğu yüzen krallıklar. Altın kaplama arabaları ve nadir koleksiyonları. El Suud ailesinin lüks tutkusu saraylardan ve yatlardan dünyanın en gösterişli arabalarına kadar sınır tanımıyor. Trilyon dolarlık bir servete sahip bu ailenin otomobil koleksiyonları da efsanevi boyutlarda. Prens Türki bin Abdullah, Lamborghini Aventador, Bentley Flying Spur, Mercedes-Benz G63 AMG 6x6 ve Rolls-Royce Phantom Coupe gibi altın kaplama otomobillerden oluşan filosuyla tanınıyor ancak ailedeki tek otomobil tutkunu Prens Türki değil. Prens Bedir bin Muhammed de dünyanın en nadir ve en pahalı arabalarından bazılarına sahip olmasıyla ünlü. Koleksiyonunda 8,2 milyon dolar değerinde türünün tek örneği olan Bugatti La Voiture Noire başı çekiyor. Bunun yanı sıra Bugatti Chiron, Ferrari LaFerrari Aperta ve Aston Martin One 77 de koleksiyonunda yer alıyor. La Voiture Noire özellikle zarif tasarımı ve eşsiz performansıyla dikkat çekiyor ve Prens Bedir'in seçkin bir koleksiyoncu olarak ününü pekiştiriyor. Tabii bu aşırı lüks yaşam tarzı yollarla sınırlı değil. El Suud ailesi altın kaplama arabalarla şehirlerde dolaşmadığı zamanlar dünyanın en cömertçe özelleştirilmiş jetleriyle gökyüzünde süzülüyor. Bizi izlemeye devam edin çünkü lüksün bir sonraki seviyesinde uçuşa geçeceğiz.
Abartılı partiler. Lüks söz konusu olduğunda El Suud ailesi savurganlığı gökyüzünde bile hayal edilemeyecek boyutlara taşıyor. Başkalarıyla aynı uçağı paylaşmak mı? Asla. Bu kraliyet ailesi zenginliği yeniden tanımlayan özel jetlerle seyahat ediyor. Bunların en dikkat çekicileri arasında Prens El Velid bin Talal'ın normalde ticari uçuşlar için kullanılan bir Airbus A380'i 500 milyon dolarlık bir uçan saraya dönüştürme planı yer alıyor. Kral Selman'ın kendisi de yaklaşık 500 milyon dolar değerinde tamamen özelleştirilmiş bir Boeing 747'nin sahibi. Bu jette kral boy yataklar, birden fazla salon ve hatta kraliyet ailesine yaraşır altın kaplama bir taht bulunuyor. Koleksiyondaki bir diğer mücevherse Prens Muhammed bin Fahd'a ait olan Boeing 777. Bu uçak dünya genelindeki seyahatler sırasında en üst düzeyde konfor ve zarafet sunacak şekilde tasarlanmış lüks bir iç mekana sahip. Unutulmaz partiler ve kutlamalar. El Suud ailesi dünyayı büyüleyen gösterişli partiler düzenlemekten de geri kalmıyor. En çok konuşulan etkinliklerden biri Veliaht Prens Muhammed bin Selman'ın 2015'te Maldivler'de düzenlediği partiydi. Özel bir adadaki tatil köyünün tamamını 50 milyon dolara kiralayan prens 150 model davet etti ve seçkin arkadaş grubunu eğlendirmek için Pitbull, Afrojack ve PSI gibi dünya starlarını sahneye çıkardı. Kral Selman'ın aile etkinliklerindeki efsanevi cömertliği de dillere destan. Kızına 3 milyon dolarlık bir gelinlik, altın bir tuvalet ve düğün günü için altından mobilyalar hediye etmesi bunun en çarpıcı örneklerinden. Düğünde kraliyet ailesine yakışır bir dekorun yanı sıra taharet muslukları bile altın olduğundan savurganlık kelimesi bu durumu tarif etmekte yetersiz kalıyor. El Suud ailesi sadece kişisel lüks eşyalar edinmekle kalmıyor. Aynı zamanda kültürel projelerde de büyük yatırımlar yaparak küresel sanat sahnesindeki etkilerini güçlendiriyor. Bu yatırımlar tarih ve yaratıcılığa karşı rafine bir takdirin göstergesi. El Suud'un miras prensi. Keskin iş zekasıyla tanınan El Velid bin Talal, muazzam servetini kalıcı bir hayırseverlik mirası bırakmak için kullandı. 2015 yılında 16 milyar dolar olduğu tahmin edilen servetinin tamamını El Velid Hayırseverlik Vakfı aracılığıyla hayır işlerine bağışlama sözü verdi. Bu olağanüstü taahhüt, kraliyet ailesini zengin yaşam tarzlarıyla ilgili eleştirilerden tamamen korumamış olsa da dünyanın önde gelen hayırseverlerinden biri olarak ününü pekiştirdi. El Suud ailesi sadece harcama yapmakla kalmıyor. Aynı zamanda servetlerini stratejik olarak nasıl büyüteceklerini bilen usta yatırımcılar. Mali stratejilerinin temel taşlarından biri Suudi Arabistan ekonomisini çeşitlendirmek ve petrole olan bağımlılığı azaltmak için tasarlanmış bir araç olan Kamu Yatırım Fonu. PIF, Uber, Microsoft, Lucid Motors ve Newcastle United Futbol Kulübü gibi küresel devlerde önemli hisselere sahip. 2021 yılında PGA Tour'a çığır açan bir rakip olan LIV Golf turnuvasının oluşturulmasını finanse etti. Turnuvanın 2022'deki açılış sezonu, kraliyet ailesinin spor dünyasına bile hükmetme hırsını yansıtan 255 milyon dolarlık para ödülü dahil olmak üzere 2 milyar dolarlık göz kamaştırıcı bir bütçeyle gerçekleşti.
PIF aynı zamanda Suudi Arabistan'ın Kızıldeniz kıyısı boyunca sıfır karbonlu bir şehir inşa etmek için 500 milyar dolarlık bir girişimi olan fütüristik Neom projesinin arkasındaki itici güçtür. Yenilenebilir enerji, son teknoloji hastaneler, okullar ve yüksek hızlı toplu taşımayla kentsel yaşamı yeniden tanımlamayı vaat eden Neom, gelecek için cesur bir vizyon. Bu proje, kraliyet ailesinin hali hazırda 1,4 trilyon doları bulunan servetini genişletirken gelecek çağı şekillendirme konusundaki kararlılığında altını çiziyor. Hayırseverlik vaatlerinden iddialı iş girişimlerine kadar El Suud ailesi lüks, vizyon ve stratejiyi ustalıkla harmanlıyor. Harcama alışkanlıkları tüm dünyayı kapsıyor ve hayatın akla gelebilecek her alanına dokunuyor. Ve şimdi Arap petrol devlerinden aklınızı başınızdan alacak 9 fütüristik mega proje. SeaWorld Abu Dhabi, dünyanın en büyük akvaryumu. Okyanusun harikalarının daha önce hiç olmadığı kadar canlandığı bir yer hayal edin. 2023 yılında açılan SeaWorld Abu Dhabi, ABD dışındaki ilk SeaWorld ve dünyadaki en büyük çok türlü akvaryum. 5 kata yayılan akvaryum, dudak uçuklatan 58 milyon litre su barındırıyor ve köpek balıklarından vatozlara, penguenlerden deniz kaplumbağalarına kadar 150 türe ev sahipliği yapıyor. Burası sadece bir akvaryum değil, sergiler ve sürükleyici bölgelerle tanımlanmış, tam gelişmiş bir interaktif deneyim. Deniz yaşamını sevenler için burası yeryüzünde bir cennet. Wasl Kulesi, Dubai. Dubai silüetinde 302 metre yükselen Wasl Kulesi, 2024 yılına kadar dünyanın en yüksek seramik cepheli binası olmaya hazırlanıyor. Benzersiz bir büklümlü yapıyla tasarlanan bu gökdelen enerji tasarrufunu gözetiyor ve doğal ışığı en üst düzeye çıkarıyor. Stil ve sürdürülebilirliğin mükemmel bir birleşimi. İçeride 250 adet 5 yıldızlı otel odası, lüks daireler ve panoramik manzaralı bir çatı spası bulunuyor. Ayrıca cam bir gözlem güvertesi ve hatta bir balo salonu da kulenin kentsel zarafeti yeniden tanımlamasını sağlıyor. Zayed Ulusal Müzesi. 2025 yılında açılacak olan Zayed Ulusal Müzesi bir binadan çok daha fazlası. Birleşik Arap Emirlikleri'nin kurucu babası Şeyh Zayed'e bir saygı duruşu. Abu Dhabi'nin simgesi olan bu yapı, soğutma sistemi olarak da kullanılabilen 5 yüksek çelik yapısıyla tarih ve yeniliği bir araya getiriyor. İçeride Şeyh Zayed'in şahinlere olan tutkusuna bir saygı duruşu olan özel bir şahincilik odası da dahil olmak üzere emirlik mirasını kutlayan sergiler yer alacak. Müze, Birleşik Arap Emirlikleri'nin doğal ve beşeri tarihi boyunca eşsiz bir kültürel yolculuk sunacak. Vertical City, Dubai. Hiç su üzerinde sürdürülebilir bir şehir hayal ettiniz mi? Sıfır enerji kullanıp 25 bin kişiye ev sahipliği yapmak üzere tasarlanmış fütüristik bir gökdelen olan Vertical City Dubai ile tanışın. 2030'a kadar tamamlanması planlanan bu yüzen şehir, sıfır atıklı bir ortam yaratmak için güneş panelleri, rüzgar türbinleri ve son teknoloji geri dönüşüm sistemlerine sahip olacak. Denizin ortasında lüks ve çevre dostu bir yaşam tarzı sunan yüksek bir vaha hayal edin. Dubai kelimenin tam anlamıyla yaşamı yeni zirvelere taşıyor.
El Mahara Yüzen Tiyatrosu. Şarika büyüleyici Al Mahara Yüzen Tiyatrosu'yla eğlenceyi bambaşka bir boyuta taşıyor. Kabuğundan çıkan dev bir inci formunda tasarlanan bu yüzen mekan, 1000 konuk ağırlayabilecek kapasitede ve şehrin nefes kesici manzaralarını izleyicilere sunacak. Peri masallarından fırlamış gibi görünen bir ortamda dünya standartlarında gösterilerin keyfini çıkarmayı hayal edin. Açılış tarihi henüz netleşmese de kesin olan bir şey var. Burası tiyatro, kültür ve sanat dünyasında büyük yankı uyandıracak. Jubail Adası, Abu Dhabi. 2025'te faaliyete geçecek olan Jubail Adası, eşsiz bir lüks yaşam deneyimi vaat eden 1,36 milyar dolarlık bir eko-rekreasyon projesi. 800 villa, kano istasyonları ve göz alıcı bir mangrove ormanıyla doğa tutkunları için ideal bir yaşam alanı sunuyor. Sakinler ve ziyaretçiler el değmemiş doğal güzelliklerle çevrili bir ortamda su sporlarının, kaliteli yemeklerin ve seçkin perakende mağazalarının tadını çıkarabilecekler. Burası sadece bir yaşam alanı değil, huzur ve zarafete değer verenler için adeta bir sığınak. The Line. Geleneksel şehir planlamasını unutun. The Line, 170 kilometre uzunluğunda, arabasız, sıfır karbon emisyonuna sahip ve sadece 200 metre genişliğinde bir mega şehir olarak tasarlandı. Suudi Arabistan'ın Neom projesinin bir parçası olan bu devasa yapı, 9 milyon insanın yaşayabileceği ultra modern bir şehir olacak. Geleneksel şehirlerde saatler süren yolculuklar burada 5 dakikadan kısa sürecek. Çünkü tüm ihtiyaçlar yürüme mesafesinde olacak. Şehir tamamen yenilenebilir enerjiyle çalışacak. Dikey tasarım sistemleri sayesinde sakinlerine kendi kendine yeten bir ekosistem sunacak ve dış cepheleri aynalarla kaplanarak çölün içinde doğayla bütünleşecek. Dünyanın en radikal şehir projelerinden biri olan The Line, geleceğin kent yaşamını bugünden şekillendiriyor. Burj Azizi. Dubai, dünyanın en yüksek binasına ev sahipliği yapmanın ötesine geçerek gökdelen yarışına yeni bir dev ekliyor. Burj Azizi, Dubai'deki inşa edilmekte olan devasa bir kule ve tamamlandığında 330 metre yüksekliğiyle şehrin yeni ikonik simgelerinden biri olacak. Bu fütüristik gökdelen, lüks rezidanslar, ultra modern oteller, gökyüzü restoranları ve eşsiz bir gözlem terası içerecek. Yapı çevre dostu bir tasarıma sahip olacak ve en yeni yeşil bina teknolojileriyle donatılacak. Geleceğin mimarisini temsil eden Burj Azizi, Dubai'nin lüks yaşam ve sürdürülebilirlik vizyonunu bir adım öteye taşıyacak. Qiddiya. Eğer Dubai'yi lüksün merkezi olarak düşünüyorsanız, Suudi Arabistan'ın yepyeni mega projesi Qiddiya gözlerinizi kamaştıracak. 334 kilometre karelik devasa bir alana yayılan ve Las Vegas'la Orlando'nun birleşimi gibi tasarlanan bu proje, Suudi Arabistan'ın eğlence, spor ve turizm sektörüne giriş bileti olarak görülüyor. Qiddiya, Disneyland'den daha büyük olacak ve içerisinde Formula 1 yarış pistleri, Hollywood düzeyinde tema parkları, Dünyanın en yüksek ve en hızlı roller coaster'ı, lüks tatil köyleri ve hatta bir sanat vadisi barındıracak. Suudi Arabistan'ın çölünü dev bir eğlence ve kültür merkezine çevirmeyi hedefleyen bu proje 2030 yılına kadar tamamlanacak. Ama işin en çarpıcı kısmı, dünyanın en büyük spor komplekslerinden biri de burada yer alacak. Dev stadyumlar, golf sahaları, ekstrem spor parkurları ve hatta bir su sporları merkeziyle Suudi Arabistan, uluslararası spor organizasyonlarını kendi çölünde ağırlamayı hedefliyor. Qiddiya sadece bir eğlence alanı değil, geleceğin turizm başkenti olma yolunda ilerliyor. Red Sea Project, tropik adalar, beyaz kumlu plajlar, berrak mavi sular. Ama burası Maldivler değil, Suudi Arabistan. Red Sea Project, dünyada benzeri görülmemiş bir lüks tatil destinasyonu olacak şekilde tasarlanıyor. Suudi Arabistan'ın batı kıyısında, Kızıldeniz'in en güzel noktalarından birinde inşa edilecek bu proje, 50'den fazla doğal adaya yayılacak ve ultra lüks tatil köyleri, su altı villaları ve çevre dostu resortlarıyla turizmin kurallarını baştan yazacak. Ama burayı farklı kılan ne mi? %100 sürdürülebilir turizm anlayışı. Red Sea Project tamamen yenilenebilir enerjiyle çalışacak. Hiçbir plastik atık üretmeyecek ve yerel ekosistemleri koruma odaklı olacak. Burada mangal kömürlü şezlonglar veya plastik su şişeleri yerine doğayla tamamen uyumlu bir tatil anlayışı bulunacak. Üstelik özel havalimanıyla, lüks yat limanlarıyla ve sualtı otelleriyle dünyanın en prestijli tatil noktalarından biri olmayı hedefliyor. Eğer gelecekte tatilin nasıl olacağını merak ediyorsanız Red Sea Project sizi bekliyor. Bu olağanüstü projelerden hangileri sizi en çok etkiledi? Sualtı dünyalarından yüzen şehirlere kadar Arap petrol devleri lüksün geleceğini yeniden tanımlıyor. Ultra zenginler ve inanılmaz projeleri hakkında daha fazla dudak uçuklatan video için beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.